Merhaba, ben diyetisyen Aysu Onur. Bu videoda göbek çevresi yağlanmasından nasıl kurtuluruz ondan bahsedeceğim. Kilo almamıza etkili olan faktörlerden bir tanesi genetiğimiz, yaşımız, yaşam tarzımız, fiziksel aktivitemiz, stres düzeyimiz ve uykumuz ve özellikle de beslenmemiz çok etkilemekte. Özellikle göbek yağından kurtulmamız için basit karbonhidratlardan ve şekerlerden uzak durmamız gerekmektedir. Pişirme yöntemi olarak kızartma ya da kavurma gibi yöntemleri tercih etmeyip daha sağlıklı olan fırında, haşlama ya da ızgara gibi pişirme yöntemlerini tercih edebilirsiniz. Özellikle işlenmiş ürünler olan salam, sucuk, sosis gibi ürünler de ya da şekerli ve asitli içecekler, ayrıca alkol de göbek yağınızı arttıran diğer faktörler arasındadır. Bunların yanında su tüketimi de çok önemlidir. En az 1,5 litre su tüketmeniz gerekmektedir. Fakat bu durum kişiden kişiye değişmektedir. Özellikle yaz aylarında bu miktarı daha da arttırmamız gerekmektedir. Ayrıca rafine tahıllar yerine tam tahılları tercih etmeniz gerekmektedir. Çünkü rafine tahıllarda kepeğin kabuğu ve çekirdeği çıkartıldığı için tam tahılları tercih etmenizi öneriyoruz. Tam tahıllara örnek verecek olursak yulaf tüketebilirsiniz ya da ekmek seçeneği olarak tam tahıllı, çavdar, sarı buğday gibi ekmekleri tüketebilirsiniz. Ayrıca tüketmememiz gereken rafine tahıllar olan beyaz un ve beyaz undan yapılmış olan ekmek, poğaça gibi besinlerden uzak durmanız gerekmektedir. Bunların yanında liften de zengin beslenmeniz gerekmektedir. Lifli besinlere örnek olarak meyveler, sebzeler, salatalar, kuru baklagiller, kabuklu ağaç yemişlerine örnek verebiliriz. Bunların yanında hızlı yemek de kilo almanıza neden olabilir. Bu nedenle yavaş yemeyi tercih edin. Özellikle yemek yerken başka bir işle uğraşmayın. Televizyon ya da telefonla vakit geçirmemeye çalışın. Çünkü farkında olmadan daha fazla yemek isteyeceksiniz ve bu durumda da daha fazla kilo almanıza sebep olacaktır. Bunların yanında kaliteli uyku almaya da özen gösterin. Zayıf uyku alımı da sizin kilo alımınıza etkili olacaktır. Çünkü yetersiz uyku alımı kilo alımı için büyük bir risk faktörüdür. Bunların yanında tatlı tüketiminden de kaçınmanız gerekmektedir. Özellikle basit şekerler ya da paketli hazır ürünlerden, abur cuburlardan, kek, börek, kurabiye gibi besinlerden ne kadar uzak durursanız o kadar iyi olacaktır. Bunların yanında fiziksel aktivite de bölgesel zayıflamanız için yararlı olacaktır. Özellikle yürüyüşler yapabilirsiniz, pilates yapabilirsiniz ya da spor salonlarında spor yapabilirsiniz. Özetle göbek çevresindeki yağlarınızdan kurtulmanız için abur cuburlardan, kek, börek gibi hazır besinlerden, paketli gıdalardan ya da alkollü içecekler, şekerli ve asitli içeceklerden uzak durmanız faydalı olacaktır. Bunların yanında mutlaka fiziksel aktivite yapmanız gerekmektedir. Su tüketiminize önem gösterin ve uykunuzu kaliteli bir şekilde almaya çalışın. Sağlıklı günler dilerim.